Selam arkadaşlar. Bir Among Us videosu daha çekiyorum. Bu video da Among Us olacak. Diğer video Car Parking olacak. Yalnız ikinci Among Us, vid- Among Us videom oluyor. Bayağı Among Us çekiyorum çünkü Among Us videosu çekmeyi sevdim ben. Bu arada tabletimin markası ne diye soruyorsanız Galaxy Samsung diye. Samsung markası, yani Galaxy yok, Galaxy markası on üç bin T L'ye almışlar babam. Ama on üç bin T L olmaya da bilir çünkü pahalı. Babam bana bazı günler yalan da atabiliyor. Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar biz girince görüşürüz. Ah nihayet. Arkadaşlar girebildim. Giremedim. İnternet sıkıntıymış. Öyle boş şeyler dedi. Biri girse fena olur. Bu arada ben Among Us'a yeni yükledim. O yüzden böyle. Arkadaşlar ben bir tane daha yer kurayım. Çünkü bu şey oldu neydi? Ee, kimse girmiyor. Diğerinde görüşürüz. Dur. Hah tamam arkadaşlar. Yeni yere girdim. Kimse girmiyor ya. Durun arkadaşlar, ben en iyisi yine başka yere mi girsem? Hadi boş ver. Aha biri girdi. Öf, beyefendiye bak, doktor olmuş, artistik taslı. Kardeş. En iyisi arkadaşlar biz girince görüşelim çünkü bu bayağı uzun sürebilir. Girince görüşürüz o yüzden. Arkadaşlar bayağı uzun sürdü. sekiz kişi olduk daha yeni. Bu da dokuz oluyor. Biz en iyisi görüşünce, yani girince görüşelim. Bay bay şimdi. Aha da girdik arkadaşlar. Kuzenim geldi yanıma. Yine biliyorsunuz ki imposter alamadım. Bu video da on dakika falan sürebilir. Devam edelim. Oo. Keşke şey olsaydım, imposter olsaydım. Ne güzel şeyler. Neydi? Nerede iş var? An elektriğimde.
En çok korktuğum şey biri ölünce ona bakmak. Çok korkuyorum ondan. Ne oldu? Boş yere bastın. Sen bastığın için seni o... Aa, birisi ölmüş. Eee. Neyse boş ver. Düğmeye basan kişi katil olmuyor. O yüzden seni seçmeyeceğim. Sen çok dedeye benziyorsun. O yüzden seni seçiyorum. Evet. Evet. Oo. İki kişi gidecek mi? Yok, gitmedi. What? What is? Ya neyse oğlum, ben ne diyorum boş yere. Boş boş konuşuyorum. Öf, seksi benzin sesi. Ha, böyle oluyormuş. Benzin aldım, şimdi nereye götürüyorum? Tövbe station. Biz nereye gidiyoruz böyle? <laughs> Keşke katil olsaydım ya. Bir şey olmak beni hiç sarmıyor. Çok sıkıcıymış. Yine mi? Öf. Hele bir düğmeye basın. Sizin için çok kötü olur. Tövbe station, ne oluyor? Koş. Koş Bilgecan dede, koş. Koşun Bilgecan dedeler. Ne oluyor oğlum? Ha. Biri ölmüş. Lan mormuş. Mormuş. Oğlum imposter'ı öğrendiler lan. Imposter mormuş. Abi imposter mor. Ama öğrendim. Şimdi nane yedin. Dur herkese söyleyeyim. Imposter mor olanmış ha.
Bir tane imposter var zaten. Sensin imposter. Gördüm, öldürüp kaçtı bir de. Bir de yokmuş. Imposter o oğlum. Kesinlikle sensin imposter. Yalancıya bak. Tamam. Oğlum ben niye imposter olayım? Siz kafayı mı yediniz? Oğlum ben değilim. Ben değilim. Bak ben değilim. Şu pembeli bile daha akıllı. Oğlum ne alaka ya? Aha da kastı, ben daha ne yemedim mi? Kastı ya. Durun bir dakika. Tövbe. Kasıyor ya. Heh. Abi ben ne alaka ya? Televizyonun sesi de bir bitmedi. Hadi ya, kırk saniye böyle bekleyeceğiz mi? En iyisi ben videoyu durdurayım. kırk saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Pembeli gitti maalesef. O imposter değildi belli. Bak değil yazıyor. Pembeli imposterdı. Bana inanmıyorlar. Sizin ben. Şu an hiçbir şey yapamam. Neyse ya, boş yere niye sinirleniyorum? Aa, bir şey oluyor. Çok üzücü. Neyse bana ne ya. Ben kendi işimi yapayım. Bir de bu aynı iş değil mi? Tövbe oğlum bir durun ya. Bitti arkadaşlar. Bu kadardı videomuz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bir dahaki videom Among Us değil. Şey olacak neydi? Ee, Car Parking olacak. Şimdi videoyu kapatıyorum. Kendim oynayacağım. O yüzden bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.